Bu video şiddet, korku, cinsellik, olumsuz örnek oluşturabilecek davranışlar içerir. 18 yaşından küçüklerin izlemesi tavsiye edilmez. Ben izliyordum. Tabi size kalmış. İyi seyirler.
7.
Herkese merhabalar. Sheriff Buffalo ekranlarına hoş geldiniz. 18.
Devam et.
bölümdeyiz. Last of Us devam ediyor.
Bilmem değil mi?
25 tane.
Siktir lan.
Yemin ederim.
Elinde 25 kutu et mi var?
Yani 24. Yeni yeni yedim.
24 kutu eti nereden buldun lan?
Ruben'la dolanırken şu eski otelde bir dolap bulduk. İçinden bunlar çıktı. Aramızda bir güzel bölüştük.
Tadı güzel mi? Ne zaman verdin?
Niye ki?
İyi oldu da canım çekti.
Güzel tabii.
Ulan geçen hafta götünü kurtarmıştım.
Bakarız bakarız.
Bıraksaydım da geberseydim.
Oo.
Ya verin ama şu mevzuyu açma artık.
Umarım dediğin kadar vardır.
Et ulan bu. Güzel olmaz mı?
Dur bakalım, ben bunu teker teker indireceğim. Ben bunları teker teker indireceğim. Hepsinin. Bu arada kapasiteyi arttırdık. Bu yüzden güzel oldu. Şşş. Bir dakika, nerede şimdi o adam? Dışarıda birileri var. Yani şimdi şunu haklarsak ne olur? Size söyleyeyim. Şunu yer değiştirelim ya. Ama şundakini, bu bitmişti baksanıza. O bitmişti zaten. Ama bence bunu alalım. Şu an için hala bitmemiş. Çünkü ikinci kısımdaydı. Tekte götürüyor ama. Ben bunu bir bakayım. Bunu bir... Kimse görmez değil mi bunu? Şşt. Tamam, bunu da hallettik. Orada bir sıkıntımız kalmadı. Şuraya bir bakayım. Öyle yerlere koyuyorlar ki bazı malzemeleri. Yani ağzın açık kalıyor. Şimdi Buradan bizi görebilirler mi? Evet. Biz şuradan gideceğiz. Şimdi şuraya atlayalım.
Joel, o tarafta.
Tamam, gördüm. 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 Kaç oradan. Menzile girmememiz lazım. Şimdi oraya ne yapmam gerekiyor? Bunlardan kaçacağız.
Neyle sıkıyorlar lan bizi öyle?
Biz ne yapacağız ki burada? Oğlum önünden geçiyor adamın be. Şimdi bizim öyle yerden geçmemiz lazım ki karşıya gitmemiz lazım bizim. Gel. Biz bunu indiremeyiz. Biz onları indiremeyiz. Şu kapıya. Koş! Tamam. Bunları da yaptık. Elinden kaçırma. Neyi kaçırıyorsun lan sen?
Solunda.
Onu gördüm. Ofis.
Ananı... Kırıldı.
Şimdi Ellie. Benimle gel, benimle gel, benimle gel, benimle gel. Benimle gel. Nereye? Şuraya. Anana lan bir şey var zannettim orada. Yani silah harcamaya saçma olurdu. Allah oğlum. Kaç. Ellie gel Ellie. Kız gel. İyi kurtulduk. Mu diyecektim. FPS niye bu kadar düştü? Anlık. Onlardan kurtulabilmemiz için kaçmamız lazım. Başka yolumuz yok arkadaşlar. Başka yolumuz yok yani. Kaçacağız. Sadece kaçacağız. Çünkü herhangi bir adam yok orada. Yani öldürebileceğimiz bir bazukamız yok. Fişeğimiz yok. O tankı alt edemezdik. Bir dakika lan. Bir şey yok mu yani burada? Şuradan gideceğiz herhalde.
Kurtulduk galiba.
Evet. Bence de. Hadi bakalım. Gel. Aman düşme. Aman. Aman düşme. Burada ne var? Hoppa. Hoppa.
Burada herhalde tehlike yok. Joel'in dediği gibi kurtulduk sanırım. Artık makasları biriktireceğim. Buradan herhalde gideceğiz büyük ihtimalle. Hatta büyük ihtimalle değil, oradan gideceğiz. Evet, gidelim.
Nasıl?
Sorun yok. Bizi göremezler.
Yani kör noktadayız. Yukarıya doğru sanırım çıkmıyor. Onlar sabit kalıyorlar. İşte böyle.
Ne oluyor lan?
Lan! Lan oğlum ne oluyor?
Joel! Joel yeter! Bak.
Ha?
Bırak onu.
Aa!
Ah.
Babası.
Ha.
Sakin ol.
Lan.
Bir sakinleş.
Sorun yok. Zarar vermezler. İndir silahı.
Vay be, yeni kişilerle tanıştık. Bunu bekliyordum zaten ya.
Ne vurdun be abi?
Öldürmeye çalışıyordum zaten.
Ben de seni onlardan sandım. Sonra seni gördüm. Yanlarında çocuk falan olmuyor. Güçlülerin savaşı.
Evet.
Yaralanmışsın.
Sen boş ver.
Ulan be, öldürebilirdi bizi yani çocuk.
Ben Henry. Bu da Sam.
Yapmadı.
Kız sana Joel mu demişti?
Ellie.
Kaç kişisiniz?
Hepsi öldü.
Yok, emin değiliz. Epey kalabalıktık. Akıllının biri şehre gidelim dedi. Erzak aramaya. Şu yavşakların tuzağına düştük. <clears throat> Sonra dağıldık. Şimdi de kaçmaya çalışıyoruz.
Yardımlaşabiliriz.
Ellie.
Birlikten güç doğmaz mı ya?
Kız haklı. Yardımlaşabiliriz. Yakınlarda sığınağımız var. Oraya gidince konuşuruz.
Bence gitmeliyiz, düşünmeliyiz.
Tamam, yolu göster.
Hadi bakalım. Gidiyoruz.
Gelin hadi.
Ama önce bir şeyler var mı ona bakacağım.
Silah için kusura bakmayın.
Dert etme. Ben de aynını yapardım yani.
Bak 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 bak.
Nereden geldiniz?
Hartford taraflarından.
Hadi ya. Orada işler sarpa sarmış diyorlardı.
Düşün bakalım çocuklar önüme.
Bu yüzden kaçtık. Şimdi burası güvenli.
Ulan önüme düşün dedim, çocuğa vurup duruyorum. <laughs> Durun lan durun. Şunları almam lazım. Arttırılmış yanıcı bomba yarıçapı. Evet, bunu da geliştirdik. Bunu da öğrendik daha doğrusu.
Şu var. Başka da bunlar var. Yani iyileşme hızını. Aslında öğrenmeyeceğim ya. Şu an biraz daha bekleyeyim. Neler de var burada. Evet. Buraya geldik mi? Gelmedik. Gidelim. Hadi bakalım.
Dikkatli olalım. Dibimizde gözlem noktaları var. Sen ve kızın mısınız?
Akraba değiliz. Biz daha çok...
Birine onu koruyacağıma söz verdim.
Öyle mi?
Durun lan durun.
Anladım abi.
Durun bakacağım ben buraya.
Pekala.
İşte bu.
Oo, çok iyi ya. Ulan neler de aldık. Sürekli geliştirmemiz lazım. Sürekli de bir şeyleri toplamamız lazım. Yani geliştirirsek yerde olan malzemeleri rahatla alabiliriz. Sürekli geliştirmek lazım. Şunu da al. Hepsini toplayacağız.
Ellie buna bayılır.
Bence de. Ters çevir. Oku. Derin evre. Siz okursunuz. Ben de edit zamanı okurum. Çok fazla videoyu uzatmaya gerek yok, değil mi? Çok güzel. Hele çık oradan. Bir baksaydım iyi olurdu oraya. Hadi gidelim. Şurada ne var? Hiçbir şey. Şurada ne var? Hiçbir şey.
Durun. Ses çıkarmayın. Camdan uzaklaşın.
Şşt, sessiz.
Gittiler. Ulan şu kamyon var ya, şehre geldiğimizden beridir peşimizi...
Arada bir...
Sen ne yapıyorsun?
Hiç.
Bırak şunu.
Abi bırakmasın lan.
Çantamda bir şey yok ama.
Ne kural koymuştuk söyle.
Ama çok hafif.
Kural neydi?
Sadece zorunlu eşyalar.
Aynen öyle. Gidelim.
Lan alsaydı çocuk be. Hevesini alsaydı en azından.
Ne kadar yol kaldı?
Yaklaştık. Çok yaklaştık.
Oyuncak dükkanıydı eskiden. Bak. Bak Ellie onu aldı cebine koydu. Bak. Sonradan verecek onu. Ya abi belli ya. Belli ya. Ellie vallahi yani kafan çalışıyor be. Vallahi kafan çalışıyor. Bir dakika, burada ne yazıyor?
Avcı.
Siktir. Ellie, arkamızı kolla.
Ne buldunuz?
Sen onunla kal.
Hiçbir şey.
Tamam.
Sanki daha önce birileri varmış ama şimdi yoklar.
Diğerleri nerede?
Tekrar bir kolaçan etmek istediler. Gözden bir şey kaçırmayalım diye.
Pekala. Aman dikkatli olun. Ben de buraya bakayım.
Nereye bakacaksın lan? Gel gel. Bir dakika, şuraya geliyor. Bak o gitsin oraya. Devreye geziyorlar. Benim şuraya gitmem lazım. Karşıya gitmem lazım. Bak şimdi. O oraya giderken o buraya geliyor. Dön arkanı. Sen de dön arkanı. Bak bu döndü. Diğeri döndü. Diğeri de arkasını döndü. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Lan gelmeyin buraya, gelmeyin oğlum, buraya gelmeyin. Beni de ele vereceksiniz. Bak. Saklan. Saklan oğlum, saklan. Görecekler seni. Saklan. Oğlum nasıl görmüyorsun? Bak bak bak. Oyunun hatasını gördünüz değil mi?
Oha! Ya!
Bunun hesabını verecek.
Söyle. Söyle. Söyle, ne diyeceksin? Konuşmuyorsun. Bari engelleme bizi.
Başardık. Helal be ihtiyar.
Başardık.
Hadi.
Evet.
Kamyona dikkat.
Bana ihtiyar dedi. Şurada bir şey var mı?
Şunu bir alalım. Çünkü bizde yoktu. Bizdeki kırılmıştı. Şurada bir şey var mı? Zannetmiyorum ama ben bir kolaçan edeceğim. Bir bakınacağım. Şuraya bakmamıştım zaten. Oh oh oh, ne güzel, ne güzel, ne güzel. Ne güzel. Evet, buradan alacağımızı aldık. Artık yukarı doğru çıkma zamanı.
Olamaz. Adamlar var.
Yakalım mı onları? Kralsınız lan. Lan nasıl vuramadım? Oğlum nasıl vuramadım ya? Nasıl vuramadım abi ben onu ya? Ulan yaktığım zaman eşyalarını da alamıyorum ben bu arada. Evet ben... Ellie çık şuradan. Çık kardeşim. Yukarı çıkılmıyor.
Bu taraftan.
Evet.
Etraf kaynıyor ama burası mı güvenli?
Anahtar bende ama.
Nereden buldun?
Şu heriflerden. Öldürüp aldım. Herkes girsin.
Lan dur. Bir künye daha. Ateş böcekleri künyesi. Herkes girsin. Daha giremem ben şu an. Ben şu an giremem. Neyse girelim hadi. Başka da bir şey yokmuş.
Kaç yaşındasın?
Ben mi? 14. Senin yaş kaç?
Aynı işte.
<laughs> Sen 14 oldun mu?
Az kaldı.
<laughs> Pekala.
Cidden bak.
Burada her şeye bir bakalım. Sonra bölümü noktalarız.
İşte burası.
Hadi gidelim.
Ofisime hoş geldiniz.
Evet, ofisi burası ha.
Ne kadardır burada kalıyorsunuz?
Birkaç gündür. Biraz yiyecek bulduk ama. Gel.
Hemen arkadaş oldu bak.
Böğürtlen. Tonla zulalamışlar. İster misin?
Yok.
Rahat ol abi, güvendeyiz.
Neden gitmediniz?
Doğru zamanı bekliyoruz.
Ve?
Gel. Şuna bir bak.
Neden gitmediğimizi...
Yavşakları gördün mü? Her gün aşağıda toplanıyorlar. Şu köprüyü kolluyorlar. Gece oldu mu ufak bir grup kalıyor. Güneş battığında hareket vakti. Az kişi varken gizlice geçebiliriz.
Mantıklı.
Tutabilir.
Tutacak.
Mantıklı.
Hem de nasıl tutacak gör. Vay be.
Tamam, hazır mısın?
Bir dakika. <laughs>
<laughs> Böğürtlen mi acıttı?
Bizimki epey süredir böyle gülmüyordu. Kız çok etkilenmemiş gibi.
Nereye gidiyordunuz?
Ateş böcekleri batıda konuşlanmış dediler. Onlara katılacağız.
Tabii.
Niye güldün?
Bu ara her önüne gelen ateş böceklerinin eline bakıyor gibi de.
Evet, belki de bir sebebi vardır.
Yerlerini bilmiyorsun ama onlar için çocuğu ülkenin diğer ucuna mı götüreceksin?
Şöyle yapalım. Bırak kardeşimi ben düşüneyim. Kızı da sen, oldu mu?
Anlaştık.
Sakin ol. Biz de ateş böceklerini arıyoruz.
Buradayız. Şehrin dışında terk edilmiş bir telsiz istasyonu var. Gruptan sağ kalanlar orada buluşacaktı. Yarın. Kızla katılmak istiyorsan bu gece yolcuyuz.
Öyleyse biraz dinlenelim ha?
Bence de. Birlikte gidiyoruz. FPS de bayağı iyi bu arada. Bir öncekine göre.
Vakit geldi diyor.
Tamam.
Şafak vakti. Yola koyulma zamanı.
Hızlı hareket edeceğiz. Tamam mı? Ne olursa olsun bana tutun. Kene gibi.
Kene gibi.
Kene gibi.
Tamamdır.
Güzel, güzel. Tamam. Hazır mıyız?
Evet.
Süper. Uzaklaşmayın, tamam mı?
Evet.
Daha önce denedin mi?
Evet.
Anlaşıldı.
Kasma be ihtiyar.
Umarım yolu biliyorsundur.
Evet. Burada bölümü noktalayalım. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden çetrefilli bir bölüm olacak. Onu hissedebiliyorum. Gizli kaçış olacak önümüzdeki bölümde. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.